Aaaa <laughs> yine olmadı. <laughs> Oluyor galiba. Merhaba, merhaba arkadaşlar Merhaba arkadaşlar! Liko iyi misin? İyiyim iyiyim. Göründüğü kadar kolay değilmiş. <laughs> Amma da komik düştün ha! Merhaba arkadaşlar! Merhaba dedin. Gördünüz mü Liko nasıl düştü? Evet! Bu herkesin başına gelebilir. Senin gibi hem hareket edip, hem de eğlenmek istedim. Ama beceremedim. Olsun Liko üzülme. Ben hem eğlenip, hmm. hem hareket edeceğimiz harika bir dans biliyorum. Gerçekten mi? Ne dansı? Düş yeri oyunu hala duymadın mı? Düş yeri epeyindir, hayatında oynayabileceğin en güzel oyunları oyna. Salla salla çalkalı dansı Liko. birlikte salla salla çalkala dansımızı yapalım mı arkadaşlar? Yapalım. Herkes kalksın bakalım oturmak yok. Kulabuz gelmeden bunu bilemeyiz ki. Ha, o zaman hadi kulabuzu yandıralım. Hadi. <laughs> hadi kulabuz. Kulabuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Ben gördüm, siz de kulabuzun nerede olduğunu görüyor musunuz? Evet işte burada! Ha, harikasınız doğru! Kulabuz orada! Yine çok uyumuşum... İyi ki çağırdınız beni. Uykucu kılavuz. Ha, uykucu Hep <laughs> Merhaba Lili, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Merhaba, hoş geldin kılavuz. Hoş bulduk Liko. Sanırım herkes bugün ne oynayacağımızı merak ediyor. İsterseniz artık öğrenelim. Yaşasın. Yaşasın. Hazır mısınız bakalım? Hazırız. Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. O zaman oyun seçimi başlıyor. <laughs> Ve işte bugünkü oyunumuz. Nedir bu Kulabuz? En sevdiğim oyunlardan biri Leli. Eksik olanı bul oyunu. Eksik olanı bul oyunu mu? Evet arkadaşlar bu sizin ne kadar dikkatli olduğunuzu gösterecek, çok keyifli bir oyun. Hmm, biraz anlatır Labirentte karşınıza çıkacak resimlerde, bir takım eksiklikler olacak. Mesela bir maymun resmi olacak. Maymunun her şeyi olacak ama, kuyruğu çizilmemiş olacak. Ha, anladım. Biz de o resmin eksik olan parçasını, bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar buldunuz. Bulduk <laughs> <laughs> yaşasın. Bulduk bulduk hoş Yanlış çizerseniz kapı açılmayacak. Ay! Son pano için birlikte çıkış kapısına gideceksiniz. Kapıdaki resimde iki eksik parça olacak. Birlikte ne olduğunu bulup çizeceksiniz. Bitirince düğmeye basacaksınız ve eğer doğru yaparsanız kapı açılacak. Oyunu tamamlamış olacaksınız. Çok eğlenceli. Ay hadi başlayalım Klubus. Çok heyecanlandım hadi. O zaman doğruyla bir ente gidiyoruz. 3-2-1-Kum bir. Bir. saati dönüyor. <laughs> son bölümde görüşürüz. Tamam Lili, başarılar. <laughs> Sana da. Hmm, bu benim çocuk? Acaba annesi eksik, şapkası var, montun. Pantolonu. Hmm, bulamıyorum. Aa, arkadaşlar. Siz nesi eksik görebiliyor musunuz? Evet. Gerçekten mi? Aa, ben neden göremiyorum? Biraz ipucu verseniz. Ayak duruyor, Ayaklarını mı? Ha? Ha? Aha! yok. Aha yaşasın. Eksik olanı buldum. Ayakkabı. İşte oldu. Şimdi şu kapının düğmesine basayım. Bakalım açılacak mı? Çok yeşillik o doğru buldun. Yaşasın. Leli ne yaptı acaba? Leli. Ay. Ne güzel bir araba. Kıpkırmızı. Kırmızıya bayılırım. Hmm, acaba anne eksik. Ay. Ben eksik bir şey göremiyorum arkadaşlar. Ya siz? E ee, bakıyorum. Kapısı, aynası, tekerlekleri. Aa bir dakika bir dakika. Tekerleklerinden biri yok. Ha <laughs> ha buldum. Çok yaşa Leli. Arabanın gidebilmesi için arkada da tekerleği olması gerekir. Ama bu arabanın arka tekerleği eksik. İşte eksik olanı bulduk. O zaman hemen çizelim. İşte oldu. Kum saati azalıyor. Ay süreyi unuttum. Hemen kapının düğmesine basayım. Bakalım açılacak mı? Yaşasın kapı açıldı. Liko neredesin? Geliyorum Leli. Aa! Ay Leli gene çarpıştık. Evet Leli. Yine çarpıştık. Kum saati doluyor. Koş Leli. Tamam Liko hadi. <laughs> i̇şte son kapı. Bakalım resimde neler var. Of ne kadar güzel bir sofra Leli. Hadi bak bakalım. Bu resimde eksik olan ne? Hım. Masalar, sandalyeler. Aa Liko, masanın ayaklarına bak. Ha? Ne var ki? Siz masanın ayağındaki eksikliğin ne olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Nedir? Bir bacağı eksik. Bir bacağı eksik mi? Bak. Sayliko kaç tane ayağı var? Bir, iki, üç. Evet evet doğru bir bacağı eksik. Yaşasın ya ilk eksik oldu Dur ama çizeyim. Ha harika oldu. Evet Liko. Şimdi geriye son bir eksik kaldı. Hmm, acaba ne olabilir? Bakıyorum ama hala bir eksik göremiyorum Leli. Kum saatinin bitmesine son 10 saniye. Ay süre bitiyor. Arkadaşlar biraz yardım edin. Eksik parça nerede? Sandalye de mi? Hem. Aha! Buldum Leli buldum. Beş. Aa, ben de gördüm Liko. Sandalyelerden birinin arkası yok. Dört. Evet. Hadi izle ben süre bitti yo. Tamam çiziyorum. Üç. i̇şte oldu. Hemen kapının düğmesine İki. Sizi çok seviyorum. Ben de ben de. Hadi o zaman sallayıp <laughs> çalkalamanın tam zamanı. <laughs> Sall. <laughs> görüşmek üzere arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. şimdi. Merhaba Pisi. Merhaba Cucu. Ne güzel karpuzlar. Evet ben topladım. Hepsini eve götüreceğim alıp. Akşam misafir gelecekmiş. Onları karpuz keseceğiz. <laughs> Çok güzel bir fikir canım. <laughs> olsun sinek kardeşler. Ben misafirin için toplamıştım ama. <laughs> Üzülme pisi. Ama ben karpuzları eve nasıl götüreceğim cucu? Bir koku alıyorum cucu. Kara karga buraya geliyor. Harika. Guak. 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 Pisi karpuz tarlasında oturuyor bak. Merhaba <laughs> Kara Karga. Merhaba Pisi. Ne oldu? Üzgün gördüm yine seni Guak. Bu kabusların hepsini eve taşımam gerekiyor ama kucağım bir tanesi bile sığmıyor. Hepsini aynı anda eve nasıl götüreceğim bilemiyorum. Hmm, aslında benim bir çözümüm var bu duruma Guak. Hehehe çocuğum. Yine bana yardım edecek. Evet canım, İnsan sevdiklerine yardım eder. Kara karga beni seviyor değil mi çocuğum? Kesinlikle. Hem de çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum aslında. Ha? Bu nedir kara karga? Ne olduğunu da sen bul. Bulamazsan da ara dur. Aa, kara karga... Hmm. Bu nedir çocuğum? Bu bir el arabası Pisi. El arabası mı? Evet canım şu an ters duruyor. Önce onu tekerinin üzerinde duracak şekilde düzelt istersen. He? Tamam küçük el arabası ne şeye yarar çocuğum? <laughs> küçük şeyleri rahatlıkla taşımamıza yarar Pisi. Bak içine taşımak istediğin şeyleri koyuyorsun, şu tutamaklarından tutup, ittirerek koyduğun şeyleri istediğin yere taşıyabiliyorsun. Hı <laughs> hı <evi götürebilirim> yani. <laughs> evet canım. <laughs> Gerçekten bütün kabloları hiç zorlanmadan, yaşayabiliyorum. Şey <laughs> Harikasın canım. Hayatıma hoş geldin Ella arabası. bir koku alıyorum. Ne kokusu? Sanki pan buraya geliyor. Aman. ne? Ay. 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 seni Ay ben. sana ne diyeyim ne diyeyim? Ama, ama benim bir sorunum var sesi. Konu çok önemli. Bildiğin gibi değil. Ay. Ne oldu arkadaşım? Söyle hemen. Babam akşama eve beş tane kavun getir dedi. Ben kavunları şuradaki tarlada buldum ama bir türlü eve götüremiyorum. Çok ağırlar. Hepsi kucağıma sığmıyorlar. Nasıl götüreceğimi bilemiyorum <laughs> he? Sakin ol pan. işte bununla götürebiliriz. O ne ki? Bu bir el arabası. İçine bir şeyler koyup buradan tutup, ittirerek kucağımıza sığmayan şeyleri taşıyabiliyoruz. Ben de karpuzları eve bununla taşımayı düşünüyordum. <laughs> Harika! El arabası bütün sorunumuzu çözüyor. Yaşasın! Bazen bir sorun çıkar hayat, kavunlarını koyup götürelim. Sonra da benim karpuzlarımı eve taşırız. Ay çok iyisin arkadaşım. Çok sağ ol. Gelsin kavunlar. Gel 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 koş burada. İşte güzel kavunlarım. Oo pisi. Bakıyorum akşam kavun keseceksiniz galiba. Ha, kara karga. Kavunlar benim. Sakın dokunma. Çok istiyorsan sen de tarladan kendine kavun topla. Allah Allah! Ne oluyor sana Pam böyle? Beni sevmiyorsan gerçekten söyle. Benim senin kavunlarınla işim yok. Her gün yiyorum kavuna da karnım tok. Sakin ol Pağan. El arabasını bana kara karga verdi. Al bu sana yardım eder dedi. Lütfen ona kızma. Çünkü kara karga iyi niyetli. Ah, o zaman kara kargadan özür dilemeli. El arabası için çok sağ ol kara karga demeli. <laughs> ha şöyle. Önemli değil. Her şey yolundaysa kara karga. Aa, abi ne kadar çok kavun var burada. Bunların hepsini taşıyabilecek miyiz eve? Evet bin taşıyacağız tabii ki. Ama nasıl? Tabii, tabii ki bu yer olası sayesinde. Yaşasın! <gülüyor> Hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Arabaya mı? El arabasına mı? Tekerlekli sandalyeye mi? <laughs> Doğru, el arabasına. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir el arabası çizin. <laughs> Düş yeri kitapla birbirinden öğrenceli kitapları okumaya, dinlemeye, izlemeye ne dersin? Düş yeri epey indir. En güzel video kitapları oku, izle, dinle.